Kia'nın S U V atağı devam ediyor. Seltos modelinden sonra marka daha küçük S U V modeli Sonet'i sergiledi. İnceliyoruz. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Koreli üretici Kia, küçük boy S U V modeli Sonet'i geçtiğimiz günlerde tanıttı. Araç, Seltos'la birlikte markanın Hindistan fabrikasında üretilecek. Sonet, önden güçlü bir görünüme sahip. Dik inen radyatör ızgarası ve bombeli tampon bu etkiyi yaratıyor. Radyatör ızgarasının alt yarısı ve tampon kısmı krom görünümlü plastikle kaplanmış. L E D destekli farlarsa geriye doğru konumlanmış. Aracın yan tasarımında arazi koşullarından gelecek taşların boyaya zarar vermemesi için tamponlardan başlayarak çamurlukların üstünde ve kapıların altında siyah plastik kaplamaya yer verilmiş. on altı inçlik alaşım jantlarda dikkat çekiyor. Arkada stoplar Volkswagen'in S U V'larını andıran bir görünüme sahip. L E D destekli stoplar ince bir parçayla bagaj kapağının üzerinde birleştirilmiş. İç mekan düşünülerek aracın arka kısmı düz bir inişe sahip. Aracın iç mekanı da modern görünüyor. Sonet'te trende uygun full dijital bir ekran kullanılmamış. Bunun yerine devir ve yakıt göstergeleri köşelere alınmış ve ortaya dört nokta iki inçlik bir dijital ekran konmuş. Orta konsolun en üstünde ise on nokta yirmi beş inçlik dokunmatik bir multimedya ekranı bulunuyor. Araçta bir diğer dikkat çeken özellik ise iç mekana koku yayan sistem. Bu sistem bildiklerimize ek olarak N yirmi dokuz standartlarında bir filtre taşıyarak virüslerden koruma özelliğine de sahip olacak. Korona gündeminde iddialı bir eklenti. İki çeker olacak araçta pek çok sürüş ve çekiş modu bulunacak. Hatta otomatik versiyonlarda ön tekerleklerin dönüşünü kontrol eden bir çekiş kontrol sistemi de bulunacak. üç bin dokuz yüz doksan beş milimetre uzunluğa ve iki bin beş yüz milimetrelik aks aralığına sahip Kia Sonet, üç yüz doksan iki litrelik bagaj hacmi sunacak.
Aracın motor gamı iki benzinli iki dizel motordan oluşuyor. Baz benzinli motor tanıdık bir nokta iki litrelik atmosferik ünite olarak seçilmiş. Bu motor altı bin üç yüz devirde seksen üç beygir güç, dört bin iki yüz devirden itibaren ise yüz on beş Newton metre tork üretiyor. Bu motor sadece beş kademeli manuel şanzımanla satılacak. En güçlü benzinli motorsa bir litre hacmindeki T G D I turbo ünite olacak. altı bin devirde yüz yirmi beygir güç, bin beş yüz ile dört bin devir arasında yüz yetmiş iki Newton metre tork üreten bu motor, altı kademeli manuel ve yedi kademeli otomatik D C T ile kombine edilecek. Dizel cephesindeki motorların hacimleri ise bir nokta beş litre olarak açıklanıyor. Bu motorlardan güçsüz olan yüz, güçlü olansa yüz on beş beygir güç üretiyor. yüz beygirlik versiyon altı kademeli manuel, yüz on beş beygirlik olansa altı kademeli klasik otomatik şanzımanla satılacak. Araç ilk defa Hindistan'da satışa çıkacak. Diğer hangi pazarlara geleceği ise henüz net değil. Fakat Türkiye ve Doğu Avrupa pazarlarında satılacağına kesin gözüyle bakılıyor.